Şimdi Gazze'deki son duruma bakacağız. Gazze'de ateşkes sürüyor. Dün sivil rehine Arbel Yehud'un serbest bırakılması konusunda bir anlaşmazlık yaşanmıştı. O sorun çözüldü. Böylece İsrail ülkeyi böyle ortadan bölen Netzarim koridorunu açtı ve Filistinliler Gazze'nin kuzeyine evlerine dönmek için yola koyuldular. Dönüş yolundan da dramatik görüntüler geliyor. Onlardan bazılarına birlikte bakalım. Bakın sahil şeridi, Akdeniz kıyısı boydan boya bir nehir gibi on binler kuzeye doğru akıyor. Bazılarının sırtında bir döşek, ailelerine ellerinden tutmuşlar çocukların, kuzeye doğru yürüyorlar. Evlerini bulabilecekler mi? Tabii bu biraz belirsiz çünkü şehir bir enkaza dönmüş durumda. O enkaz içerisinde de milyonlar evlerine, geçmişlerine bakabilmek, bulabilmek için yolda yürüyorlar. Çok çarpıcı görüntüler var dedik, daha fazlası haberimizde.
Aylardır çadırlarda, evlerinden uzakta yaşıyorlardı. Yerlerinden edilmiş Filistinliler Gazze'nin kuzeyindeki evlerine dönmeye başladı. Görüntüler Gazze şeridinde sahil boyunca uzanan Reşit Caddesi'nden. Geceyi Gazze Vadisi yakınlarında geçiren on binlerce Filistinli, İsrail ordusunun Netzarim koridorunu açmasının ardından yola koyuldu. Ancak Filistinlilerin kuzeye dönüşü de hiç kolay olmadı. Gazze'de ateşkes anlaşması kapsamında rehine takasının ikinci turunda Hamas'ın İsrailli sivil rehine Arbel Yehud'u serbest bırakmaması anlaşmazlığa neden oldu. İsrail yönetimi Hamas'ı ateşkes anlaşmasını ihlal etmekle suçladı. Tüm sivil rehineler serbest bırakılana kadar Filistinlilerin Kuzey Gazze'ye geçişine müsaade edilmeyeceği açıklandı. Ardından taraflar tekrar anlaşmaya vardı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun ofisinden yapılan açıklamaya göre Hamas geri adım attı. Aralarında Arbel Yehud'un da bulunduğu 3 rehinenin Perşembe günü serbest bırakılacağı, diğer 3 rehinenin de geçen hafta olduğu gibi Cumartesi günü bırakılacağı duyuruldu. Hamas da sivil rehineler konusunda anlaşmanın sağlandığını doğruladı. Bunun üzerine İsrail ordusu Gazze'lilerin kuzeye geçişine izin verdi. Gazze şeridinin güneyinden ve merkezinden yaklaşık 607 bin kişinin kuzeye doğru hareket ettiği belirtiliyor. Aylardır ailesinden uzak kalan Gazze'li Muhammed de onlardan biri.
Ailemin yanına gitmek için 3 gündür bekliyorum. Yorgunuz. Gazze şehrine gitmek istiyorum. Buraya geri dönmeyeceğiz.
Filistinliler yanlarına alabildikleri eşyayla Reşit Caddesi üzerinden yaya olarak yola çıktı.
مبسوطين كثير، رجعنا على
Toprağımıza, vatanımıza, Gazze şehrine döndüğümüz için çok mutluyuz.
كل من ساهم
Selahattin Caddesi üzerinde ise kuzeye dönüşler için yalnızca araçlara müsaade ediliyor. İsrail'e ait insansız hava araçlarının bölge üzerinde uçuş yaptığı belirtiliyor. Yaklaşık 15 ay boyunca süren İsrail saldırıları nedeniyle defalarca yerlerinden edilen Filistinliler, bombardımanın ardından geride kalan sadece yıkım olsa da topraklarından vazgeçmiyor.